Hepinize tekrardan merhaba. Kaldığımız yerden Bully Scholarship'e devam ediyoruz. En son yaptığım konusuna gelirsek bayağı bir şeyler yapmıştık ve derslerden de rahat rahat geçiyorduk.
Hey, buddy.
Çünkü dersler bizi zorlayacak değil ya. Matematikten bile geçtiğimize göre her şeyi yapabiliriz.
I was just thinking about you.
Bu arada İstanbul'a ne kar yağdı be. Götüm dondu yemin ederim şu an. O yüzden üç dört kat giyindim. Biraz sıcak tutuyor beni. Ellerimde de eldiven var. Şöyle. Anca böyle yapabiliyorum. Bizim ev biraz soğuk. Yapacak bir şey yok o konuda hakkında. Neyse abi. Ee, hemencecik dersimize girelim.
Come by the library later.
Bu arada şuradan da bir şeyi kontrol edebilirsem çok güzel olur. Ders nerede lan? Ananı. Ders aşağıdaymış. Sen de peşimden koşuyorsun be. Hmm, kimya dersi var. Ben bu kimya dersini sanırım bir keresinde geçememiştim ha.
What are you doing in here?
Burada ne yapıyorsun?
Oh, right.
Bu hocanın dünyadan haberi yok herhalde. Derse geldik. Burada ne yapıyorsun diyor.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Aa, hadi bakalım. Geçen de geçememiştik ama bu sefer geçmek istiyorum artık, yeter ya.
Hmm, very good. Carry on.
Şöyle W A.
Good work. You have a future in chemistry.
Çok güzelsin diyor bana. Eyvallah hocam. Sizin güzelliğiniz o. Biraz laf attınız ama bana.
Good job. Keep paying attention.
O da olacak artık.
Excellent work today, Mister Hopkins.
Bu kadar kolay mıydı lan bu? Geçen de nasıl geçemedim ben? Bunu şaşırıyorum açıkçası.
Damn, I'm good.
Maytap'a kadar artık maytap yapabiliyormuşuz. Kimya setimizde, odamızda.
I'm done.
Bizim odamızda kimya seti mi var? <laughs> İnan bunu hiç bilmiyordum. Yeni bir şeyler öğreniyoruz her geçen gün. Okuldan nereden çıkılıyor? Şuradan çıkarsak. Ay çok... İçeride de bir tane görev var gösteriyor açıkçası.
Can't find anything wrong with myself.
Üst katta hem de. Dur bir ona yapayım hemencecik. Aa, ne görevi lan bu? Otkıran. Bir deneyelim bakalım. Neyi kıracağız? Bizim biyoloji hocası değil mi la bu?
Hello?
Bunun dersini çok seviyorum ben ya. Onu aç, bunu aç.
You boy, don't just stand there.
Ciğerleri sök, kalbi sök.
Come and help.
Sök gibi durma. Gel ve yardım et.
What do you want, sir? Why did you send for me?
Ne istiyorsun lan benden cidden?
I sent for you?
Seni mi çağırdım? Yok hocam.
Oh, yes, I did.
Ene mi çağırdınız?
Look at that plant, boy. Magnificent, isn't it?
Gerçekten nasıl bir... Ne la bu?
A Crapula maxima fortissima.
Maxima Fortissima. Öyle bir isim koymuşlar ki.
A rare and precious Venus flytrap.
Oğlum o...
Unfortunately, there is a boy at this school, Darby Harrington, who was given such a plant from his father.
Onu doyuracak sinek yok ha bu dünyada, söyleyeyim size. Darby Harrington.
His father is not a nice man. Darby is not a nice boy.
Darby de değil. Darby kimdi ya? Of, vallahi unuttum ha.
They keep that plant to belittle my collection.
There are two sides to biology, boy.
Biyoloji iki tarafı işler evladım.
Life and death.
And that. Eyvallah. Ne felsefe yaptım be.
Do I make myself clear?
Very clear, sir.
Anladım anladım. Merak etme.
You want me to kill Darby Harrington? Yeah, I'll get right on that.
Hayda. Bu işi halledeceğim diyor bir de bizimkisi de.
Not the boy, boy! The plant, boy! Kill the plant!
Tamam tamam.
Oh, right.
Bizimkisi yoksa çocuğu öldürmeye de hazırdı yani. Hocam siz bir emir verin yeter.
Someone keeps breaking into the dorm.
Eski Bulvar diyarında saçını yaptır. Hayda lan bitkiyi öldüreceğiz, saçını niye yaptırıyoruz? Hep de burayı böyle dolaşmak da çıldırtıyor benim şeyimi ya. Şimdi saç yaptırmaya gideceğiz. Bir tane bisiklet bulsak çok güzel olmaz mı? Şöyle etrafa bakayım da. Oğlum bizim okulda bisikleti koyacağımız bir yer yok mu açıkçası ya?
Want to search?
Of, çıldırıyorum yeminle. Belki bizim şeyin önünde vardır. Genelde buraya koyuyorlar bir tane. Evet. Burada da yok. Zaten aradığın zaman hiçbir şey bulunmaz abi. Genel olarak bu böyledir. Ha Enes geliyor lan. Enes'e görünmeden kaçayım şuradan yoksa yine yer beni ha. İliğimi kömü, kemiğimi sömürdü kızcağız. Ne yapsın, bende karşı koyulamayan bir cazibem var benim de. Şu kafam. Ha şişmana bak. Lan oğlum bisiklet senesi götüne girecek. Şöyle bir... Ya yine kaykay kaldık ya. Millet mont falan giyinmiş. Biz hala... Şuradan kestirmemiş şurası. Ya kaykayı da hiç sevmiyorum ya. Yeminle. Nereden gittiğimi bile anlamıyorum bu kaykay yüzünden. Şuradan gidersek herhalde daha iyi olacak. Neyse geldik geldik hemen şurası. Bir saç yaptıralım bakalım. Nasıl bir saç yaptırsam emin de değilim açıkçası. Saçlara bir bakayım ondan sonra şey yaparız.
Ease up in here, sugar.
Ne dedin lan bana sugar mıgır, sensin lan sugar. İyi çocuk. Aa, böyle çevirince renkler değişiyor. Hollywood. Bu ne oğlum böyle ya? Çöp. Değiştir bunu. Bakayım şuna, çekici erkek. Bak aslında var ya. Bu güzelmiş ha. Kısa ve kabarık. Kabarık derken bunun neresi kabarık böyle? Kısa ve dağınık olması lazım bunun. Akıllı. Akıllı var ya. Muhteşem duruyor. Hem de saçlar böyle birazcık dağınık. Hem bize bir böyle şey havası da katmıyor değil böyle. Nasıl diyeyim? Serseri havası. Sarmaşık ligi neymiş? Yok yok, akıllı bence en ideal abi. Renk olarak da kaşımızla uyumlu bir renk yapalım. Sanki şu daha iyi gibi. Kaşımızla uyumlu gibi ha. Daha ne renkler var? Çikolata rengi. Çikolata rengi de fena değilmiş açıkçası. Akıllı, bakır, kumral, kestane iyidir. Kestanede kaldı gözüm.
Şimdi çıkabilirim. Oh, kolaydı.
Come back anytime.
Orada bir ton para harcadık ya berbere ama bizim buradaki berberlerden daha ucuz yine de. Şurada bir tane bisiklet mi gördüm ben? Aynen, evet evet gördüm, bir bisiklet gördüm. O ananı satayım. Şiddet şiddet. Kadına çarptım. Ve beni kovalıyor şerefsizler. Durun lan. Alt tarafı birisine çarptık anasını satayım ya. Dünyanın... Ne oluyor oğlum? Adam beni motorla kovalıyor. Okulun içine...
Picking on me.
What the heck? Ne oluyor lan? Anasını satayım, iyi ki birine bisikletle çarpıverdik ya. Sokayım böyle işe. Sizin işini yaptığınız işe sokarım lan. Bırakın lan beni. Ne oluyor lan? What the heck? Beni bırak ya lütfen. Seninle dalaşmak istemiyorum. Ananı satayım beni. Ne yapıyor? Önümü kesiyor. Buradan çıkamazsın. Ağzına sıçtım herifi.
Keep it up! You almost have my
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
small crime still
Geliyorlar geliyorlar abi, peşimden geliyorlar. Ananı satayım. Ne oldu? Ha? Polis buraya gelemiyorsun galiba X. Geliyor lan. Pardon abi, özür dilerim. Şurada bir şey var. Maytap aldım. Bu maytabı senin götüne sokarım polis.
Hey, buddy.
Hey buddy.
Sharp. Your hair looks great.
Harika görünüyorsun. Saçın da mükemmel diyor. Eyvallah. Sizin mekanda yaptırdım. Açar mısın lütfen?
Sure thing.
You good, buddy?
Ha, adamı övmemiz gerekiyormuş. Ha, ders başladı lan bu arada. Şunu yapıp bir derse girseydik iyi olurdu.
Well, I'm going to work in my father's firm this summer.
Nasıl yukarı çıkacağım?
He's making you work? What a bastard.
Şuradan çıkarım.
No, no, I wanted to.
Şöyle sağdan bir gidiş var herhalde.
I'm going to help out.
Buradan bir gidiş göremiyorum. Burada yine iki tane zengin piçi var. Oğlum bu adamların mekanı ne güzel. Ya niye hep zenginlerin mekanı? <laughs> Hoş, tabii, tabii zenginlerin mekanı güzel olacak. Adamlar zengin, para var. Takılıyorlar.
So I asked Mother, why can't I touch my trust fund?
Merhabalar. Benim burada bir işim varmış.
fifteen in a couple of years.
Aha bu çiçeği, çiçeği öldüreceğim. Çiçeği. Bunu al diyor ha. Bitki yok et lan, bu bitki canavar da saldırmaz inşallah bana. Vursana. Shift. Ha, vurma. Ha, böyle sık anasını satayım. Elimizle vuruyoruz gidip ya. Bana saldırma. Yalnız bu eti yiyen bitki var ya, beni bile yer burada. Çok savunmasız duruyoruz şu an. Krapula Maxima. Sen öldün oğlum. Geberdin zaten. Birden geberiverdi. Neyse.
I'm unleashing prep power on your tuchus.
Ağzımıza sıçacaklar şimdi. Aa, yine dövüş vakti geldi.
Get trained in Brazilian Jiu-Jitsu.
Karatma lan. Ya oğlum size ne oluyor lan? Oy. Ay, neremden vurdu beni?
Hopkins, you don't belong here.
Şerefsiz çocuk. Ananı satayım.
Sen gel lan buraya. Ananı satayım, gözüm, gözüme vuruyor şerefsiz çocuğu. Ben şöyle şöyle bir tuta, Aa, tutamıyorum bu adamı. Bu adam benim için tutmam için çok güçlü herhalde. R R.
Lay off.
Shot. Şöyle yamulturum lan ben adamı. Nasıl çıkacağım lan buradan? Vurmam mı gerek kapılara? Oha! Yumruğumla kapı kırıyorum. Kapı! Çok güçlüyüm ya. Bunu da kıralım tabii. Tam buralar kırık kırık kapı. O kadar zengin adamsınız.
Keep running, Piat.
Bir kapı yaptıramamışsınız kendinize. Ona şaşırıyorum açıkçası.
You wanna fight?
You wanna fight? Zaten savaşıyoruz lan sabahtan beri. Çat. Adamın ağzına vurdum tokadı. Ananı gözüme geldi. Şerefsiz çocuğu. Ağzına sıçayım. Beni ne yaptın lan? Ah! Suratıma da attı şeref. Sen çocuğu. Sen ben seni kör de hallederim merak etme. Al şöyle sen bana o kadar şey yaptın.
What's the matter? Why you hitting yourself?
Ha neden kendine vuruyorsun? Senin sorunun ne?
I I'm sorry. I'll be...
Ha bir de düştü salak. Ay sen nereden çıktın be? Bir bırakın lan. Alt tarafı çiçeğinizi öldürdük, canınızı almadık ya.
You are messing with the wrong check.
Şerefsiz çocuğu. Valla boynunu kırarım senin.
Lay you out.
Böyle aşağı inersek. Aha siktir bu adam geldi yine.
Running only makes me madder.
Çok güçlü bu ya. Bana bizim kadar güçlü müsün lan? Ha? Ağzını sıçayım. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? What the heck? Seni var ya. Ağzına sıçarım. Adam. Öldürüyorsun lan beni. Onu öldürecek beni. Tut onu. Şöyle.
You've had it coming.
<laughs> Oha bu hareketi ilk kez görüyorum ha. Güzelmiş. Bu hareket de çok iyiymiş bu arada. Ah, geçtik. Nice. İşte böyle. Biraz zor oldu ama içeride az da ölüyorduk.
There we go. Done.
Ya bu arada yanımıza yiyecek taşıyamamak ne kadar kötü bir durum ya.
Truancy is inexcusable.
Affedersiniz, kusura bakmayın. Lütfen beni bırakır mısınız? Ben de tam derse gidiyordum.
I needed those.
Ya adamların çükünü tutmak bir yandan kötü de gelse ya da işe yaramıyor değil. Ağzına sıçım. Lan! Ne yaptın lan sen beni? Bırak lan beni. Derse gidiyorum lan ben. Aa ders bitti bu arada. Kusura bakmayın artık beni kovalayacak bir nedeniniz yok herhalde. Çünkü okulun içinde de bir bu arada şey var.
Sorry for getting...
I will beat you for that.
Lan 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 yine mi lan? Ne oluyor lan? Yine okulun içinde bir görev daha var. Şöyle bir girelim hızlıca ya. Beni bırakın.
Excuse me, would you help?
Abi herkes niye beni kovalıyor ya? Aa, yine bu kafeteryacı teyzenin işi mi var bize? Aşçının manitası. What? Senin bile manitan mı var lan? Vay anasını be. Teyze ne yapıyorsun? Yemeğin içine tırnak mı kesiyorsun? Kendini düzeltiyor, güzeltiyor, güzelleştiriyor.
Oh, hey, kid. How do I look?
Uh, great.
Muhteşem.
<laughs>
Who's the lucky guy?
Doctor Watts!
The chemistry teacher?
What?
Huh? I don't know what it is about that guy, but every time I get a look at his bald head and manic eyes, I go all gooey inside.
Hmm. İçimde kelebekler uçuyor.
<laughs>
Okay, that's enough information, thanks.
Yeah, it's true. Love is blind.
Aşk kördür. Vallahi adam da kör olmaz lan.
I sure hope so.
Hey, kid, I need you to do me a favor.
<laughs> Tabii nedir?
Doctor Watts doesn't actually realize that we're going on a date yet. <laughs> But we are. <laughs> And I need to get ready. So, can you get me Miz Phillips' perfume from the staff room?
Yani benim için Bayan Phillips'in parfümünü.
You know where that is, right? Oh, and I almost forgot.
Aslında bilmiyorum. <clears throat>
Some candy and some sedatives. And for the sedatives, don't buy them. Just look for them in the trash. <laughs> Yeah.
Okay, I can do that.
What the heck?
Good.
Ne diyorsun be? Kadın.
Ah.
Seni anlamıyorum vallahi. Ah muhteşemsin. Sıçayım. Herkesin manitası var lan zaten. Biz manitasız kaldık. Hoş bizim de Eunice'imiz var ama.
Anyways, bye.
Anyways bye. Anyways bye. Nereye gösteriyor lan o? İçeride ilk önce içerideki görevimizi yapalım. Bu arada canımız çok düşük ya. Şu çöpleri karıştırabiliyoruz mu? Saklan diyor lan sadece. Bye. Bye. Herkes bana merhaba der oldu. Öğretmenlerin öğretmen odasına uzak tut.
I'm afraid that my instruction
What the heck? Nasıl başaracağım? Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya? Ferdinand'ın eşyaları üç. Aa, nasıl yapacağım acaba bunu? Şuradan bir exit desem buradan çık. Buradan çıkmasam daha iyi sanırım. Ben physical bilmem neyim. Ya, ya niye herkes bana karşı şey yapıyor? Adamlar da onu kovalıyorlar. Küçücük çocuğu niye kovalıyorsun sen? Sen kim lan bana bana sen mi lan? Neyse. Bir şey yapamayacağım sana şimdi bak. Aa, ya sen şeyine sokayım ya. Daha şehirden istiyor. O yüzden binmem lazım bisiklete. Bu arada canımız çok az. Öğretmenleri de öğretmenler odasına nasıl uzaklaşacağım bilmiyorum. Ancak gece olunca uzaklaşırlar herhalde.
Bu arada polis inşallah bizi daha aramıyordur be. Yemin ederim o motorlu polis ne kovaladı lan bizi. Adam okulun içinde bile motor sürüyor. Utanması da yok ha satayım. Aa, merhaba.
You're like totally addicted, huh? Well, I've got some candy, but you'll have to pay for it.
Biraz şekerim var fakat ödemeniz lazım diyor. Ödesem mi dövsem mi? Ama şimdi neyse bir şey olmaz ya.
A little something. Not bad, huh?
Kaç para verdik lan?
Oh, we'll be best friends forever!
beş dolar bir şeker için. Çikolata kutusu okey. Tamam, bunu hallettik.
How goes it?
Bu çocuklar...
You are out of control!
Ya özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim memur bey.
This place is for ignorant.
Yatıştırıcılara para vermene gerek yok dedi. Sadece çöpleri karıştırsan olur. Bir bakayım çöplerde aradığımızı bulabilecek miyiz? Oo selam dayı, ne yapıyorsun? Çöpü karıştır.
You don't scare me, you know.
I feel so underappreciated.
Nasıl karıştıracağım lan çöpü?
How you doing?
Aa, affedersin ama
I don't care what you think of me.
nasıl karıştıracağım bilmiyorum.
I can use that.
Reçeteli hap buldum.
You trying to impress? Get ready for some police brutality.
Aa, yine mi ya?
If you're gonna do that, do it out of my...
Aa, pardon pardon memur bey. Kusura bakmayın ama siz de çok kaşınıyorsunuz ama ha.
Oh, no.
İlla ki sizi taşaksız mı bırakayım? Şerefsiz çocukları. Bırakın lan beni. İşimiz gücümüz var burada. Herkes kendi derdinin şeyiyle uğraşıyor ya.
I got mugged by some thugs and nothing.
Allah Allah. Bunlar da benimle uğraşıyorlar. Tek dertleri benim. Şuradan geri dönmem lazım. Böyle ileriden sola döneceğim. Ay bunun mouse şeyine bir türlü alışamadım bisiklet sürerken. Çok hızlı dönüyor. Aa, bir tek hocaları uzaklaştırmak kaldı. O da en zoru zaten. Onu nasıl yapacağımı bulursam çok iyi olur. Aslında bir koku bombası atsam. Ne oluyor oğlum? Millet birbirini sopayla dövüyor yine. Ve bırak bisikleti. <clears throat>
Did you ever try to do something just to look?
Hmm. Anca akşam uzaklaşıyorlar o odadan herhalde. Şöyle koku bombası var mı lan? Bu ne abi?
Move it along, punk, before I get upset.
Bu koku bombası olması lazım herhalde.
Buckle up, as my father always said.
Aa,
I could have been tenured if it hadn't been for Harrington's interference.
peki oraya doğru nasıl yapacağım?
Well, buckle up, as my father always said.
Ağzına sıçayım. Beni gördüler ya. Otoriteye karşı saygısızlık yaptım. Özür dilerim. Suçum nedir?
Beat you for that.
Kabul etmiyorum suçuma.
Stop that.
Şerefsiz çocukları bırakın lan beni. Ağzına sıçayım. Ananı satayım. Şimdi sıçtılar ağzıma.
I like you, Jimmy.
Okulun içinden çıkmam lazım herhalde. Anca öyle kurtulurum. Ya what the heck ya. Süremiyorum bu bisikleti.
Bakayım bir şöyle.
I'm just gonna collect this.
Oh, güzel oldu ha. Şimdi kaçtık. Şimdi geri dönebilirim. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu bu. Şimdi tekrardan dönersem artık bana herhangi bir sıkıntı yapmıyorsunuz. İnşallah kapının önünden de uzaklaşmıştır hocalar. Ulan cidden zor şeylerle, meselelerle uğraşıyorum.
Lately, it's like everyone in the world is taking advantage of every.
Bakayım bir. Tekrardan gidip bakacağım. Hala oradaysanız artık yuh ya, ne ebenizin şeyine ya.
Well met.
İşte böyle. Ben de bunu bekliyordum. Direkt de odaya dalması da yok mu? İnsanı sinir eder.
Cool.
Parfüm şişesini de aldık. Hadi bakalım Edna. Bugün başardın. Haneye tecavüz yok da tecavüz mecavüz yok. Baktım içeride hocaya belge verecektim sadece. Okul akşam yedi P M'de kapanır. Aa, okey, güzel. Kapansın ya, zaten görevimizi yaptık. Hop, al bakalım, sana her istediğini getirdim.
Hey, Edna, I got your stuff. Hey, Edna, you old bat, I got your stuff.
Ha!
Oh, whoa.
How do I look? Ha
Oh, wow. Çok güzel gör.
Fantastic.
ha!
If I was fifty years older, I'd date you myself.
Ah, thanks, kid. Ha! Where's the perfume?
elli yaşında <laughs> çıkardı diyor.
Right here.
Emin ol çıkma. Ha?
Ah, oh, thanks.
Parfümü içti lan.
I needed that. I get so nervous before a date.
Yeah, well, good luck, Edna.
Hey, kid, wait!
Oğlum bu parfümü sıkacaktı yalnız ha.
I need you to do me a favor.
Another one?
Daha bitmedi mi be?
Yeah.
What's in it for me?
Benim çıkarım ne?
Ha! I won't spit in your food.
Her zaman da aynı şey diyor.
Will you spit in Mister Hattrick's if I say yes?
<laughs> For you, kid, I'll do worse than spit. <laughs>
Okay.
Sıçarsın bir de, biliyoruz onu.
What do you want?
I want to go on a nice date with Doctor Watt.
So go then. Have fun.
Aa,
Yeah, well, you know what you kids are like.
kesin bir sıkıntı var tabii.
You see a beautiful couple out on a date, and you're bound to do anything to ruin it.
You got a point.
So listen, I need you to watch out for me and keep those disgusting kids away.
Bu iğrenç çocukları bulaşmadan uzak tutmak istiyorum. Nasıl yapacağız lan onu? Geçtin. kırk dolar. Dedi ki benim çıkarım ne diyor. Para kazanıyor <laughs> diyor karşılığında.
Job well done.
Cevap verdi. Okul akşam yedi bir anda kapanır. İyi güzel. Bir görevin daha sonuna gelmiş olduk ama uzaklaştır diyordu. Hiç uzaklaştırmaya falan gerek kalmadı bu arada. Gayet güzel oldu. Aa, bisiklet vardı lan burada. Şurada duruyor daha. Yeni görevlerimiz neler? Şöyle sağ ok, don baskını, küçük suçlar. Daha başka inek duellosu, aşçının randevusu. Şimdi onu bir geç de şu don baskını neymiş onu merak ettim açıkçası. Kimi don baskını derken soğuktan donmak anlamında mı yoksa iç çamaşırı anlamında mı don?
Aha, burada kupa da varmış. Yine bir yarış var herhalde. Yarışları şimdilik boş ver. Şuraya bir girelim bakalım. Aa, başlıyorum lan göreve. Come hitter. X X X falan yazıyor.
Evening, sir.
Burası artı on sekiz bir dükkan galiba.
You, boy, what do you think you're doing?
Nothing. What about you?
Bu kim lan?
Well, I'm, uh, uh, I, I'm looking for naughty boys.
Bu beden eğitimi hocası değil mi? Aynen o. Şerefsiz bir de gözlükle şapka takmış.
I, I mean, I'm looking for naughty boys in the wrong parts of town.
Şapka da balıkçı şapkası.
Uh, what I mean, Hopkins, is that I'm glad to report that in that disgusting store, I did not find one naughty boy.
Ben ama çocuk... <laughs>
Not one.
Sağ olun hocam, çok yardımcı oldu.
Well, that's good, sir, because filth like that can really rot a young man's mind.
Exactly. That's why I got this research, to check on the dangers.
Bu araştırmaya girdim.
It's good to see a teacher so dedicated to his work, sir.
Helal olsun be. Ne kadar da düşünüyor öğrencilerine.
Thank you.
Aynen öyle. Tam da benim dediğimi
No problem.
But I'll tell you, Hopkins, I'm quite worn out with all this work.
dedin ha.
I don't uh, suppose you could do me a favor.
Ah, emekli ol o zaman.
What?
Well, uh, how do I put this? I'm in charge of the laundry this week, but I got so carried away with my research that I forgot to collect it all at the same time. <laughs> It would be embarrassing to ask for it now.
Neyi toplamaya çalışıyorsun?
Oh, uh, maybe you could help, but you'll uh, have to be discreet.
Bak.
Discretion is my middle name, sir.
Bu kez benim göbek adım. <laughs>
Great! So go and collect all the dirty laundry from the, uh, girls' dorm.
Okay.
O
And if you get caught, I know nothing about it.
I won't say anything, sir.
o da senin gibi bir adamı tanımak istemeyeyim zaten.
In fact, I'll make it clear that I never saw you coming out of an adult store clutching illicit magazines.
<laughs>
Good boy! Now hurry up and bring them to me by the school gates, but shh.
Ama sessiz ol diyor. Ya nasıl bir sapıksın sen ya.
See you soon, Jimmy.
Görüşürüz hocam, görüşürüz. Senin gibi sapıkları ne yapmak lazım bilmiyorum. Nasıl bir adamlar bunlar ya. Oğlum orada otobüs durağı nerede ya? Otobüste falan gidebilirsiniz diyor da hiç otobüs durağı falan görmüyorum ben açıkçası. Öyle bir görseydim güzel olurdu. En azından otobüste direkt okulun önüne kadar gelirdim. Daha az bir şey olurdu. Orada kızlar yurdu burası değil mi? Sağdan bir giriş var gösteriyor. Bakalım hızlıca. Ha, bu ne lan böyle? Adamlar merdiven gibi şey yapmışlar daha rahat çıkalım diye buraya. Helal olsun be. Erkekleri de düşünmüyor değil ha bu Rockstar. Sen adamsın adam.
Çamaşır parçalarını topla. Hepsi alt katta ve biz çatı katındayız. Ulan buraya böyle burası bok götürüyor. Haneye tecavüz ha bu arada. Burada yakalanırsak ağzımıza sıçarlar. Buna beş tane külot mu toplayacağız? Bir kız yurduna yetkililer tarafından faydalanır dışarı atılırsınız. Aa, yetkiliyi de görmüş olduk böylelikle. Şöyle bir hızlıca gitsek. Şunu bir alır mıyım?
Not too bad.
Herhalde... Siktir. Yakalanacağım yakalanacağım. Ananı satayım. Kapandı. Nasıl yapacağım? Saklanacak şuraya saklanabiliyorum bu arada. Şuraya bir saklayın lan. Geliyor geliyor kadın. Her şey yolunda mı kızlar? Aa, her şey yolunda hocam. Lütfen buraya gelmeyin. Beni bulmayın lütfen. Nasıl gideceğim oğlum? Tam önümde duruyor. Buraya da gelecek mi acaba? Aa, gidiyor lan. Gidiyor musun? Geliyor musun? Bir karar ver sen de. Şöyle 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 şöyle. Nerede burada bir don daha olması lazım.
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
Might find a use for that.
Beni seviyor musun? Tamam öyle olsun. Seviyorsan sev. Hani buna bir sıkıntımız yok açıkçası sevmen konusunda. Sadece beni bir rahat bırak, şu anlık bir işimiz var. Burası nere lan böyle? Oha banyo.
I have to go practice. Bye. Somebody do something!
Somebody do something mi? Hiçbir şey yok lan ortalıkta. Sadece ortalıkta öylece geziyorum. Ne çıplak birisini gördüm ne de herhangi bir kişi kimseye dokundum.
What's this?
Sadece kirlileri topluyorum. Bu da benim görevim.
Somebody help! There's a pervert in here!
Hayda, tüm şeyleri topladık ya. Ne oluyor oğlum?
Jimmy?
Jimmy mi?
Everybody calm down.
Bu niye çaldı lan? Yangın alarmını.
We're being watched!
Kızlar yurdundan çık. Tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Ow.
Nasıl kaçacağım lan? Oha herkes beni gördü ha şu an. Haneye tecavüz. Nerede lan buranın kapısı?
What's he doing in here?
Şuradan çıkarsak çok güzel olur. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Anan ne oluyor? Yükleniyor diyor.
Is it the football team?
Oh be, en azından var ya kurtuldum ha. Güzel oldu. Okulun kapısının önünde derken burayı mı kastediyordun sen? Nasıl bir adamsın ya? Al şunu al.
I hope these are worth all the trouble I just went through.
Bütün bunlar yaşadığım belalara değer diyor.
Yes, thanks for this laundry. Here's some money for your troubles.
Oğlum beni de dersen geçirirsin herhalde. otuz dolar. Aslında kötü para değil, güzel para aslında. Kaç para oldu lan?
You can count on Jimmy.
Zengin olduk ha. Neyse gideyim bari. Fazla geç olmadan saat şey olmuş. Yatayım uyuyayım sabah. Devam ederiz tekrardan ya. Ya yine atıyorlar ya. Ya siz nasıl adamsınız oğlum ya? Sürekli atıp atıp duruyorsunuz. Bir şeyler. Bu ne lan, böyle yerde bir şey var ha. Aa yumurta olmuş. Maksimum kapasite. Güzel.
Nice. Bir de kayıt etmemiz yok mu?
Jimmy Hopkins, please come to the office to collect your Christmas present.
Oha, beni çağırıyorlar lan müdürün ofisine. Christmas present'ım gelmiş. Şunu bir kaydedeyim de sonra giderim.